İyi bir şey. Ha. Oo, güzel boy Ali. Aldım. Çok güzel be. Üstüne yatmış vallahi. İlk çupramızı aldık. Bir dakika, bir dakika, sakin. Çok güzel. Atmaya devam. Herkese rast gelsin. Lidaki ise sal, değilse şu kediye ver.
Şey, pardon, şey.
Lidaki mi? Sal gitsin onu.
Taş taş, tamam çupra çupra, çok güzel çupra.
Çupra gelmiş, çok güzel. Bir de taş diyorsun ya. Güzel boy. Diğeriyle aynı neredeyse. Mamun mu taktı?
Bak iğne nereden girmiş?
Artık temizlerken çıkartırsın.
Şey versen ya, kes gelsen şunu kes. Amma çupra.
Ne çupra lan?
Getir getir kenar getir. Eğri kamış kamışı.
Oo, güzel. Evet. Yeni aldık.
Kalama şey olmaz.
Üçüncü çupramız.
Bezin nerede? Şeyler hocaydı. Değil. İstavrit gibi geliyordu, farkında mısın?
İstavrit sandım ben de, sağa sola çekti ama.
Evet. Oğlum bugün beşliyim ben boşuna değil.
Çok güzel. Alacağız bir tane daha şimdi. Yandan almışım. Ama o lidaki. Bunları bırakıyoruz arkadaşlar. Bunları bırakıyoruz. Oo, bayağı güzel çekiyor.
Çok güzel Ali. Yavaş kaldır. Hadi. Çok güzel. Çok güzel.
Bezi versene.
Bırak bakalım. Böyle bir karış. Üç parmak falan. Çok güzel balık.
Allah ağzına kalabalık kap.
Lidaki. Bunları bırakalım, büyükleri gelsin değil mi?
Balık uçarak gel.
Zıplaya zıplaya geliyor valla. Ne ısparoz. Güzel ama.
Güzel de bunları salacağız.
Sal gitsin. Bize çupra lazım Ali. Isparozlara özgürlük. Güzel. Oo, bu bayağı güzel Ali. Yavaş. Alırsın. Çok güzel be. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiştik. Şöyle 4 tane balık aldık. Çupra. Bunları video çekerken 5.'yi de aldık. Çok güzel.
Bu katmış yapmış.
Çıktı mı? Evet.
Dışarı oradan.
5. balığımızı da aldık. Boylar en sonuncu bir karış. Yine 4 parmak.
Koyacak şey yok. Şey mi? <clears throat> Ben bunu genelde dalgıçlar çıkarıyor sanıyordum. Oltaya takılıyor mu?
Evet, oltaya takılıyor.
Aa.
Yengece bak.
Hı?
Bunlar bayağı işlemden geçince rengini alıyor, değil mi?
Akvaryuma falan da koyuluyor da. Efendim?
Bunlar yıkanıyor mu sonra? İşlemden geçince rengini alıyor, değil mi?
Evet.
Beyaz oluyor, yeşil, kırmızı oluyor.
Evet.
Öyle mi?
Ha, pembeleşiyor, evet.
Pembeleşiyor biraz.
Ben böyle duruyorum ki gölgeden fotoğrafını alayım. Su ne kadar pis ya.
Şimdi şey yapamayız. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Vallahi şey yürüyüşe çıkmamış olsaydı.
Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.